Selamun aleyküm kardeşler.
Bunu bira bini negra. Caki ava bik bira var.
Bugün bu saatte çay içiyoruz. Biz Sakarya'dayız. Bugün cumartesi.
Saat beri gol Urfa.
Anne talihsiz bir kaza sonucu eli kırıldı. Herkes burada.
Ava ava hoş.
Burası mezarlık.
Kırığa leba.
Birkaç kişi var burada ölen. Burası hala Mine Gül'ün. Burası yenge Khono'yla Dilber abla Gül'ün. Burası amca Evdik'le bizim yerimiz. Burası da hala Fidan'la annenin çadırı.
Ya kime o bak şimdi toz olurdu ya.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.